Tabloya fena yorum kattın oğlum Nurhan. Tamam. Panik yok. Niye sıçrıyorsun oraya? Ne var orada? Gel buraya. Yapışıyor elime.
Ne yaparsın burada?
Asıl sen ne yapıyorsun elinde terliklerle?
Ben misafirin bir ihtiyacı var mı diye merak ettim.
Ay Kemal'im rahat bırak adamı.
Yahu herif devamlı sarhoş gezi.
Bak yalvarıyorum, yat diyorum.
Belki de havuza düşmüştür. He? Gel bakalım hadi. Gel.
Tersini deneyeyim. Ana, bu kadın kayboldu. Yok bu resim artık başka bir şey anlatıyor oğlum Nurhan.
İşte bilmediğin, tanımadığın adamı eve alırsan olacağı budur işte. Ben sana dedim bir herif tutalım, araştırtalım. Hırlı mıdır, hırsız mıdır, kimin neyidir, kimin fesidir. Daha ilk gördüğüm andan herifin cıvık bir şey olduğunu anladım ben zaten.
Yavaş duyacak.
Duyarsa duysun. Eğer o herif kızıma istemediği bir şey yaptırmaya kalkarsa bitiririm şerefsizi.
Ay saçmalamaya başladın artık. Akışa bırak diyorum her şeyi.
Serpil, sana kalsa kızı ya davulcuya verecek ya da zurnacıya.
Cenk arayayım. Cenk. Ya kardeşim kusura bakma, ödemeli arıyorum da benim bedavalar bitmiş kardeşim. Ne, ne demek oğlum bu, bu saatte aranır mı? Bak beni iyi dinle şimdi, başım çok büyük belada oğlum. Uzatmadan anlatayım. Benim kayınpederin şeyi var, bir tane tablosu var, tamam mı? Tam iki yüz elli bin T L değerinde. Ben onun üzerine bugün ketçap döktüm, tamam mı? Sonra ketçapı temizleyeyim derken işte suydu, süngerdi, ne bileyim ben peçeteydi falan derken <laughs> resim mahvoldu oğlum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Deniyorum işte, bir sürü bir şey deniyorum ama.
Bir dakika. Bir şey buldum galiba. Cenk. Yağ sökücü buldum oğlum. Ya, yağ sökücü ketçapı çözer herhalde. Ne dersin? Tamam. Ne, ne kadar dökeceğim? Tamam, göz kararı döküyorum. Ne mi oldu? Oğlum resim eriyor. Hadi. Oğlum mahvoldum ben. Yemin ediyorum mahvoldum ben. Ha, hayır, tablonun eski hali de bir şeye benzemiyordu ama bu, bu hali hakikaten hiçbir şeye benzemiyor. Bana bak oğlum, aklıma bir fikir geldi. Ben bunu bulaşık makinesine yıkasam ne olur? Ha, o, o, olmaz mı diyorsun? Tamam, çok güzel. O zaman tablonun bu halini kayınpeder görünce artık kesin beni öldürür.
Eğer kızıma bir şey yapmışsa adam bile tutmaya gerek yok. O şerefsizi kendi ellerimle öldürmesem bana da Kemal demesinler.
Aa, sen artık keçileri kaçırmaya başladın Kemal'im.
Bana bak Serpil. Ya bunlar havuza gittilerse? He? Benim havuzumda, benim kızımla.
Aa, siz uyumadınız mı?
Neredesin sen?
Rüyamın odasındaydım. Işıkları görünce gelip bakayım dedim.
Peki Nurhan nerede?
Bilmem, odasında uyuyordur herhalde.
Yok, odasında yok.
Ay, ay inanmıyorum size. Ay gidip kontrol mü ettiniz? Çok kötüsünüz ya.
Aa, ben değil, ben değil, baban yaptı. Ben akıştaydım.
Kızım bak, bir şeye ihtiyacı var mı, bir şey lazım mı diye merak ettim evladım. Yazıktır, misafir adam ayıp olur ya.
Hiç sanmıyorum baba. E, kesin kontrol etmek için gittin. Çok ayıp, çok ayıp ya.
E peki nerede bu uşak?
Bana bu tabloyu kıtır kıtır yedirir oğlum müstakbel kayınpeder.
Ya baba sen beni rezil mi etmek istiyorsun ya?
Yahu kızım niye rezil olacakmışsın ya? Yani kendi evimde ondan izin mi alıp gezeceğim? Bir tıkırtı duydum, hırsız var mı diye bakmaya geldim.
Evet, bir tıkırtı duyduk, geldik baktık hiçbir şey göremedik. Hadi yatalım. Hadi.
Ne yani? Hırsızın benim odama gelip gelmediğini kontrol etmek istedin yani. Öyle mi babacığım?
Kızım bak vallahi günahımı alıyorsun. Kızım evde bir sürü eşya var, değerli antikalar var. Yukarıdaki eve daha yeni hırsız girmiş. Herif evdeki tabloları alsa zengin olacak. Tablo?
Sus, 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 sus.
Çek. Kayın, kayınpeder geliyor. Ka- kapatıyorum oğlum. Kapat.
Hırsız. Hırsız girmiş eve. Bak şaka derken sahi oldu gördün mü? Evde hırsız var.
Hırsız, hırsız, hırsız. Yok artık. Olamaz.
Baba ciddi misin?
Kızım baksana tablo yok. Şişt, bana bak. Sen Rüyam'ı kaldır, al yukarı çık odaya, kapıyı kilitleyin üstümüze hadi.
Kemal'im çok rica ediyorum. Bak kendi başına bir şey yapma. Lütfen Şükrü'yü çağır, o müdahale etsin. Bir şey yaparsın, yanlış bir şey yaparsın, başını belaya sokarsın.
Serpil, hırsızı da akışına mı bırakalım? Bütün evin eşyasını alsın götürsün.
Bak çok rica ederim Şükrü'yü çağır diyorum, yoksa çıkmam yukarı.
Tamam, tamam çağıracağım. Hadi Rüyam'ı kaldır.
Tamam, söz ver çağıracağım.
Söz, söz, tamam. Git uyandır kızı.
Tablo. Hırsı, hırs, hırs. Yok artık. Olamaz.
Şükrü, evde hırsız var. Çifteyi kap gel. Şükrü, hırsız mutfakta. Ben önden sen arkadan yakalayalım onu. Acele et. Kıpırdama lan! Bir yere kaçamaz. Kaçmış şerefsiz.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.